Bugün altının gölgesinde kalan bir emtia olan gümüşü inceliyor olacağız. Gümüşü hem TL bazlı hem dolar bazlı hem uzun hem kısa vadede günlük olarak hem uzun vadede değerlendireceğim. Şimdi önce TL grafiğinden başlamak istiyorum, aylık grafikten. Şöyle geriye de baktığımızda güzel bir çıkış yakalamış. Aslında TL bazlı grafiğine baktığımda benim beğendiğim bir grafiği var gümüşün. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben genelde bir yatırım düşündüğümde, yapmak düşündüğümde öncelikle güncel fiyatı ya da yarın nereye gideceğinden çok aşağıda düşebileceği seviyeleri net belirleyip belirleyemediğime bakarım. Eğer bir yatırım aracında aşağı düşeceği seviyeyi net bir şekilde belirleyebiliyorsam o zaman risk algıma uyuyorsa o yatırımı yapmayı düşünebilirim. Bu herkesin risk algısına göre değiştiği için yöntemi farklı olabilir. Bu benim yöntemim. Sadece nedenini açıklamak istedim. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi gümüşte de baktığımda şurada bir ana trendimiz var. Şu şekil. Bir tane ana trendimiz bu. Nereden geliyor? Hangi yıldan? Bakalım Mart 2020. Bakın pandemiden beri gelen ana trendimiz bu. Şimdi aşağıda nerede seviyesi? 9.28. Yani bunun burada düşeceği seviye 9.28 derim. 9 lira 28 kuruş. İlla ki düşecek, düşmesi gerekiyor değil. Düşmesini bekliyorum değil. Ben aşağıdaki seviyelerini görmek istiyorum ki önlemimi ona göre alayım. Bir de şurada bakın. Şurası hangi tarihe geliyor? 1 Eylül 2021'de bir ara trend yapmış. Şu şekil. Bu trendimiz de çok güzel. Bak çok sağlam. İki trend yapmış kendine. Bu trende de bakıyoruz. Şimdi burada zaten ilk geleceği yer daha önce bakın test etmiş 12 lira 8 kuruş. Bunu da yazalım buraya. Baktığımızda aşağıda iki seviye var. 12 lira 8 kuruş, 9 lira 28 kuruş. Bu aralarda gidip gelme olabilir. Ama ben bu seviyeden alsam <laughs> aşağıda ilk önce nereye geleceği, daha da aşağıda nereye geleceğini, gelirse param var mı yok mu onu düşünüp aşağıdan alım yapabilir miyim? Ya da yapamazsam da aşağıda gelecek bu seviyelerden zarara katlanır mıyım? Onun hesabını yapmış oluyorum bu seviyeleri görerek. Yani şöyle de bir durum var. Bakın zaten burada şurada şu dipleri görüyorsunuz 10 liralarda. Zaten şu destek 12.08 desteği kırılırsa Şuradaki dipleri tutmaya çalışacaktır. Dipler tutamazsa zaten bu 9.28'de bakın şuradaki dibe denk geliyor neredeyse. Neredeyse değil, aşağı yukarı aynı. O hizalara. Yani oldu ki şu 9.28 de kırıldı. Her şey çok çok kötü gidiyor. İnanılmaz derecede kötü. Dünyada, global ülkemizde. Buradan sonra aşağıda gidebileceği yer. Hani daha da aşağıda en kötü senaryoyu istiyorsanız 100 gün, 100 aylık ortalama ve zaten o da şuradaki diplere denk geliyor. Bakın şuradaki diplere geliyor. En kötü düşeceği yer 100 günlük 100 aylık ortalamadır ki adı üstü 100 aylık ortalama, yani neredeyse 120 ay 10 yıllık bir ortalamaya gelmiş oluyor. O yüzden orayı yazmıyorum şu anda. Sadece bakayım seviyesini, hangi seviyeler? 6 liralar. Yani 6 lira civarları, 6, 6,5. Buraları yazmıyorum gelecekte ama gene şöyle belirteyim ben ya. Şu şekil ne demiştik? 6.50. Şurada. Şuradaki dipler tutar bunu muhtemelen. 6.22, 6.50, hatta düzeltelim şunu. 6.22 diye. İlla tam diyelim ki dibe düşüyor. İlla ki de şu dipleri buraya kadar gelecek değil. Yani şu diplerde şuralarda da, yani şuralarda da gidip gelebilir. Yani şu hizalarda gider. Yani şöyle bir çizgi olur vesaire. Şimdi zaten yukarıda yükseleceği belli. O yüzden yine ben bir ana trend çizeyim aylık bazda. Zaten şu ana trendini kırmış. Şurayı kırmış. Yavaş yavaş da bakın yukarı doğru, üst trende doğru gitmeye başlamış. Ara trendde. Bakalım ara trendin içerisinde olduğu için orada görebileceğimiz seviyemiz ne olur? Yani yaklaşık burada görebileceği en yakın seviyesi ilk etapta 15.26 olur. 15 lira 26 kuruş. 15 lira 26. Bunun üzerinde giderse çok az daha şöyle bir seviyeye gider yakın zamanda. Şunu şöyle yapayım. 15.26. Şu yukarıda da 15.84'ü var. Hemen kısaca bir günlük bazda da bakacağım buna. Yani şu anda gözüken seviyeleri bunlar. Yani uçacak kaçacak bir hali yok. Bakıyoruz. Evet. Günlüğe çevirelim hemen.
Evet, <laughs> günlükte de bize aynı seviyeleri veriyor. Zaten bakın şurada 12.80 dedim ya, şurada dipler dedim. Bakın hatta günlükte daha da iyi belli oldu. Şurada araya rakam isterseniz 12.08 dedim. Buradan sonra şu arası var bakın. Hisse ilk etapta buraya düşer demiyorum. Hisse demişim, gümüş. Şu arada zaten sıkışmış. Gene 12.08 kırılırsa yine çok bir şey değişeceğini sanmıyorum. İlk etapta şu arada tutunmaya çalışır. Yani hangi aralıkta gider? 12.80 ile şöyle bakalım, büyütelim ekranı. 12.80 ile şuradaki dipler olsa 10.26'lar. Oraya da yazalım. 10.26'lar. 10.26 TL. Hatta buraya bakalım. Gerçi trendimizi buradan çizdik. Bu trend buradan bakalım. Şu an için söyleyeceğim bu kadar diyebilirim ama şöyle bir şey var. Bir saniye. Şuradan hemen dalga bu öncelikle. Zaten şöyle bir şey de var bakın. Şunu da belirttim. Şurada 15.26 dedim. Önce şuradaki arada gene şuradaki tepeler satış yiyecektir kesin. Yani o da hemen hemen 14 lira mı geliyor bakıyorum. Yani 14.80'lere falan onu da yazayım şuraya. 14.80. Artık kanala abone olursunuz. Her seviyesini yazıyorum. Şimdi burada zaten bir çanak oluşturmuş. Bu çanağı katladığını varsayarsak da şöyle giderse görünen hedefi 17 liralar gibi gözüküyor. 17.61 yazıyorum. Siz videoyu durdurup not alabilirsiniz. 17.61 TL. Hatta son olarak bir de şöyle ileri 1.618'ine bakalım. Bakın 1.618 nerede? 16.57. Onu da yazacağım. Bunları şimdi düzenleyeceğim daha da net anlaşılması için. 16.57. 16 lira 57 kuruş. Daha da yukarıda 2.618'ine 19. Yani şu an için 20 liralar. Hatta şöyle söyleyeyim. 20 lira yuvarlak rakamda olduğu için direkt 20 TL diyeceğim. 20 TL direnci gözüküyor ileride yani eğer yükseliş yaparsa. En yukarıda da 24 liralar gözüküyor. Onu da söyleyeyim. Tabii bu zaman alabilir.
Dolar bazlı ne olup olmayacağı daha ne net olur. Yani seviyeleri bunlar. İsteyene istediği kadar seviye var bakın. Hemen hemen bütün seviyelerini yazdık. Şimdi dolar bazlı grafiğine geçelim. Evet, gelelim gümüşün dolar bazlı aylık grafiğine. Bakın burada dikkatimi ne çekiyor? İlk önce 48 dolarlara kadar çıkmış. Tekrar dip görmüş. 5 dolara kadar düşmüş. Aradaki uçuruma bakın ya. Hatta bu 48 dolara çıkmadan önce şurada 1 dolarmış ya. 1 dolardan 48 katı olmuş. Ardından bu 5 dolarda durmamış. Daha da düşmüş. 3 dolar 60 sentlere kadar gitmiş. Ardından tekrar bakın ne yapmış? 49-50 dolar. Öncesinde şurada da bir yükselişi var neyse. Ama tekrar buradan gene düşmüş. 14 dolar. 11-12 dolarlara kadar gene düşmüş ve çıkmış düşmüş. Şimdi buradan sonra <laughs> bakalım bir daha böyle bir hareket yapabilecek mi? Yani benim öngörüm gene kesin olmamakla birlikte bu kadar bir çıkış yapmasa bile bakın 28'ler gelmiş, gene yarısına kadar yapabilme potansiyeli olduğunu düşünmek istiyorum. Çünkü gümüş yani bu altından sonra gelen ikinci emtialardan biri, en çok en sık kullanılan, en yaygın ve şu anda çok çok bu kadar yüksek sıçrama yaptıktan sonra bu seviyelerden buralara gitmesi çok imkansız olmaz. Zaten hazır şurada bakın günlükte vesaire daha rahat göreceğiz. Şuraya kendine zaten yeni şeyde dip edinmiş. Yani şu an 13.93. Hadi 13.93 trendine de bakacağız. 11.5, yani şu anda bunun düşse düşse dolar bazlı, eğer emtia olarak çok kötü gidiyorsa 11.50 ile 14 liraya düşebilir. Küresel bazda da bir şeyler ters gidecekse 14 TL mi dedim ben ya? 14 dolar yani. TL'ye alışmışız. Buna da TL demişim. Bunu da dolar olarak düzeltiyorum. Yani şöyle bir durum var. Eğer 11'lere geliyorsa 11 dolarlara zaten bu şu demek oluyor. Şuralara da test edebilir. Çünkü daha önceden de yapmış. Ona göre yani bu tarz emtialarda diğer şeylere göre, yatırım araçlarına göre daha dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bir anda gördüğünüz gibi çok ani 40 katı 30 katı çıkışlar yapabiliyor. Hemen şurada biz güncel kısa vadede bakalım nerelere ne gözüküyor. Baktığımızda şurada hemen zaten aşağıda gelecek ilk seviyesi 18.48, 18.50, onu yazıyorum şuraya 18.50. 18 lira 50 kuru, 50 dolar.
Şurası. Şunu şu araya alıyorum. Yukarıda bakalım neresi gözüküyor şu anda. Hangi bant aralığında? Önce onu bulmam lazım ki. Hatta dirençte gibi gözüküyor şu anda. Şöyle bakalım. Dolar bazlı. Yani dolar bazlı direncine yakın zaten. Evet, direncinde 23.42. 23.5 diyelim. Şu anda bu bantta gidip gelecek gibi gözüküyor. Şuraya kendine şu şekilde yükselip mi gidecek artık nasıl bilmiyorum ama şuraya kendine yer edinmişe benziyor ve burayı da kırma niyetinde gibi. Burayı kırarsa yakın vadede zaten burayı da kırarsa şuraya üst yukarıda 28.33 28 dolar 33. Bunları artık dolar olarak yazmıyorum. Rakam olarak biliyorsunuz siz. 28.33'ü var. Gözüküyor. Daha da büyük kademe daha söyleyeyim. 30.75. Bunlar dolar bazlı, yani dolar fiyatları olduğu için hemen bugünden yarına TL gibi zıplamaz, yükselmez. Yani 30 şurayı yazmak istemiyorum aslında. Çok yakın. O yüzden direkt şöyle yapacağım. Bir sonraki hedefini yazacağım. Tam arada kaldığı için. Yani aşağı yukarı 35.71'lere kadar, yani o da şuradaki zaten şuraları geçiyorsa 30.75 falan geçiyorsa zaten hedefi şuradaki tepeler olur yani. Şuradaki tepeler belki şunlar olur. Şunlar zaten 30'lara geliyor. Şuradaki tepeler olur. Şöyle yapayım. 34-35 dolarları zirvesi olur gibi. Oradan tekrar bir satış yer. Şimdi günlük bazda vesaire de bakacağız. Daha önce bakın şu çanağı yapmış. Bu çanağı katlar mı? Biraz fantezi olur ama biraz hayal gücümüzü kullanalım. Hayal kuralım. 47-48 aşağıda dipleri 3 dolar, 48, 45, 90, 100. İleride 100 dolar olur mu bilemiyorum. Ya da şurası katlar mı? Şuradaki çanak. Zaten ilk olarak eğer artık şurası bitti. Şurayı katlama şeyi geçti. Katlamamış. O yüzden orada öyle bir beklenti olmasın. O yüzden şurada hatta öncelikle bir çanak yapacaksa şurayı katlar. Hadi büyük çanağa gitti diyelim. Bunu değil de Şurayı katlayacaktır zaten. Şurada sanki bir tam kulp tam çanak yapamamış. Yarım çanak, kulp. O yüzden biraz daha real, gerçek, realist bakarsak. Şimdi ilk etapta şöyle söyleyeceğim. O kalsın gene orada. Şunları alacağım. Şunları, şunu söyleyelim, alalım. Bir de şunu. Şunu katlarsa, kulbu katladığını düşünürsek. Hatta sizin için şunu tam şuradan alacağım ya. Şöyle kulbu katladığını düşünürsek. Hedef zaten bizim söylediğimiz, bakalım 41'lere geliyor. 41-42. Buradan sonraki tepelere hedeflemiş oluyor. Ardından şu büyük çanağı katladı diyelim ya da kulbu katlamadan direkt büyük çanağı katlayabilir. Ona bakalım. Onun için tabi bir dakika. Şöyle aşağı alırsak şunu. Şurada uzatırsak da şu tepenin üstüne koyduk mu nereye çıkıyor? 55 dolarları gösteriyor ama şu an için değil de uzun vadede olabilir. Günlüğe bakalım bir. Günlükte ne oluyor? Aşağı yukarı günlükte de aynı. Evet, şuna bakacaktık. Aylığa döneyim tekrar, hemen günlüğe geçtim. Zaten günlükte aylıkta söylediklerimin hepsi geçerli. İki şekilde bakmak istiyorum. Bir şuradaki düşüşe. Önce şuradan gelen düşüşe bakayım. 1.618'e bakın 37'lerde. Bizim verdiğimiz hedefi bile geçmiş oldu. Ardından şuna bakalım. Şuradaki tepelere. Büyük çanağı diyelim. 1.618'e bakın. Şuradaki 48'deki zirvesine denk geliyor. En tepesi 102'lere çıkıyor. 2.618'i nerede? 68'lerde. Şurada şu zirveden alalım bakalım. Bu zirveden şuraya. Asıl bu bize daha net verecek. 1.618'i bakın 73'lerde. 172'lerde. Yani bu gümüş için bir 10 senede 15 senede neden imkansız olsun? Neden gerçek olmasın?
Ama bunu zaman gösterecek. Der ki insanlar der ki ben şu andan geleceğini görmediğim 20 sene sonra 15 sene sonrasında bir şey yapamam. O zaman yatırım yapılamaz. Kaybetmeye insanlar mahkumdur. Hiçbir şey kazanamaz başka türlü. Yani 10 yılda olsa şu anda 22 dolar neredeyse 170 208 8 katı güzel bir para. Ama geleceğinin garantisi yok tabii ki de. Onun kararını yatırım yapan kişi verir. Burada söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Benim gümüşle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Yorumlarda isteklerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.